Efendim bugün İstanbul'un en güzel semtlerinden biri olan Üsküdar'dayız. Şu anda güzel bir oteldeyiz. Şehir oteli olarak kullanılan bu otelin neler sunduğunu, misafirleri nasıl ağırladığını öğreneceğiz. Bu cevabı da bizlere İbrahim Halil Türtük verecek. Merhabalar İbrahim Bey. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Tabii oldukça önemli bir geçmişe sahipsiniz. Şehir otelciliğinde ve işletmeci olarak. Neler anlatmak istersiniz kendinizle ilgili olarak?
Kesinlikle. Kısaca şöyle anlatayım ben kendimizi. Biz uzun yıllardır turizmde hizmet veriyoruz ve mevcut olan birkaç tane işletmemiz var. Bu işletmenin içerisinde özellikle gözde mekan olarak seçtiğim Grand Üsküdar Otel burası. Ben burayı çok seviyorum ve buraya gerçekten çok emek vererek dizayn ettim. Ve biz burada kapsamlı bir hizmet veriyoruz. Biz gelen misafirlerimize bütün alanlarda kendi evlerinde rahat edebilecekleri şekilde hizmet ve konfor sağlıyoruz. Bu insanlara biz yeme içmeden tutun da belirli aktivitelere kadar destek veriyoruz zaten. Mevcut olan yerimiz Üsküdar'ın zaten çok güzel nadide yerlerinden biri. Burası Altunzade olarak geçiyor. Ve çok güzel bir noktadayız. Metro, ulaşım, bu gibi problemlerimiz yok. Özellikle yurt dışına, yurt içinde gelecek olan misafirlerimiz için biz burada bütün olanaklarımızı seferber ediyoruz.
Evet.
Teras bir restoranımız var. Burası özellikle bütün misafirlerimize açıktır. Biz hiçbir alanda ekstra olarak herhangi bir ücret, herhangi bir şey talep etmiyoruz. Biz kendi evlerinde rahat etsinler diye çayımız, kahvemiz, kahvaltımız, yemeğimiz, bütün her şeyimiz açıktır buradaki misafirlerimiz için.
Sınırsız bir hizmet faaliyeti sürdürüyorsunuz aslında.
Kesinlikle sınırsız, kesinlikle gelen insanlara biz kendi evlerinde rahat edebilecekleri şekilde konfor sunmaya çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Ben size çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, eşlik ettiniz bize. Özellikle kamera arkasında olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hanımefendi size bizzat teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah misafirlerimiz de gelir, bizi tecrübe eder, bir görmüş olurlar. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Evet, mutlaka. Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.